Ver Allah'ım ver. Ver Allah'ım gökten yağmur gibi. Herif yağacak. Ben de kalkacağım.
Yavrum.
Dur. Hadi bakalım.
Kanka gel gel.
Birini çek, birini. İkimiz de.
Yavrum.
Ay ay neremi neremi. Ah, ah.
Hayır.
Ne diyordu o?
Dur.
Adım Feride. Yandan yedim kızım var.
Yandan yedim gözüm var. Üç yaşında kız. Adım Feride, Anıl geride. Fark etmiyorum biliyorum.
Veriyorum ayol veriyorum. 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 Bugün de çok verdim ayol çok verdim. Aç kar. Oo, dur bak dur bak bak. Bile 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 bile. <laughs> Belanı vermesin. Kızımı videoları izlerlerse var ya. <laughs>